Arkadaşlar hepinize merhaba. Diğer videoların altına gelen sorulara istinaden böyle bir sohbet videosu çekmeyi uygun gördüm. Şimdi biliyorsunuz ben tekneyi geçtiğimiz hafta bir karaya çıkarttım. Bütün işte bakımlarını yaptırdım. Tekrardan denize attım. Şimdi bunun maliyetleriyle alakalı arkadaşlar sorular sormuşlar. Yani işte 2021'in Ekim ayındayız. Fiyatları nelerdir? Hem boya fiyatları, malzeme fiyatları, işçi fiyatları, marinada atma çekme fiyatları, aynı zamanda limanda işte bağlama, senelik bağlama fiyatları ya da bir teknenin maliyeti nedir konusunu tekrar bir güncellemek gerekti. Daha önce böyle videolar yapmıştım geçen senelerde ama şu anda maliyetler tabii ki değişti. Çoğu arkadaş tekne alırken öncelikle bu maliyetleri öğrenmek istiyor. Şimdi arkadaşlar hemen konuya gireyim. Ben tekneyi Bodrum'da Turgut Reis D Marine'e çektirdim. Ve lift ile tekneyi kaldırdım. Lift dediğimiz bu tekerlekli vinç. Daha önce ben tekneyi birkaç tane başka çekek yerinde liftte değil de kızakla da kaldırdığım oldu bu tekneyi. Teknenin sağlamlığına güvenerek ama son derece yanlış bir şey yaptığım, tabii ben de amatör bir denizci olduğum için amatör işler yapıyorum ara sıra. Yani bir daha yapar mısın öyle bir şey desen yapmam kesinlikle. Çünkü o tarz kızakla tekneyi karaya almak tekneye zarar verebilecek bir şey. Benim tekne zarar görmedi ama zarar görmediği demek görmeyeceği anlamına geliyor demek değil. O yüzden de böyle derme çatma iş yapılmaz. Zamanında benim param yoktu. Ben de lift ücretini ödememek için gittim kızağa çektirdim. İkisinin arasındaki farkı anlatıyorum arkadaşlar. Lift ücreti, şu andaki lift ücreti 400 euro, yani 4000 lira. Kızağa çektirseydim de en fazla 2000 falan verirdim ya da 1000-1800 liraya kızağa çektirebilirdim tekneyi. Yarı fiyat gibi düşünelim biz bunu. 2000 lira diyelim. Yani kızağa çekme 2000 lira, lifte çekme 4000 lira tekneyi. Şimdi Turgut Reis D-Marine'in verdiği güzel ücret şu. Diyor ki ben 400 euroya senin tekneni çekerim atarım ama bir haftalıkta kara park ücreti almam senden, hediye ederim diyor. Dolayısıyla bir hafta boyunca kara park ödemediğinizden dolayı sadece atma çekme bedeline orada bir haftada teknenin altını temizleyip atabiliyorsunuz. Böyle bir durum var.
Tekneyi çektiğin zaman teknenin altındaki kekamozu temizlemek için bir su jeti kullanıyorlar. O su jetinin tekneyi temizlemesi için D-Marine'in aldığı fiyat 29 euro. Yani düz hesap işte, yani 300 lira para alıyorlar diyelim. Bunun dışında teknenin alt temizliği yapıldıktan sonra önce bir gün kurumaya bırakıyoruz tekneyi. Ertesi gün geliyoruz, eğer tekne kuruduysa bir zımpara yapıyoruz. O zımpara ile üstteki zehirli boyanın ve zehirli boyanın daha önce atılmış olan astarının kaldırılması gerekiyor. Eğer mümkünse daha önce yapılan zehirlilerin ve daha önceki astarların da kaldırılması çok iyi olur. Yani jelkota kadar teknenin aslında zımpara yapılması iyi olur. En azından jelkotta herhangi bir blister var mı? Yani ozmoz tehlikesi var mı? Onu görme açısından çok iyi olur. Neyse, zımpara yapıldıktan sonra bir tekneyi tatlı suyla yıkıyoruz. Ondan sonra da ufak tefek eğer minik çukurlar varsa teknede, tümsekler, çukurlar neyse gövdede. Özellikle tümseklere dikkat ediyorsunuz. İçi su dolu olabilir çünkü. Ondan sonra o tümseklere bakıyorsunuz. Spatulanın ucuyla o tümsekleri patlatıp da içinden su geliyorsa zaten teknede yavaş yavaş ozmoz belirtileri var demektir. Ya da boya katmanlarının arasında su vardır. Jelkotla daha önceki boya katmanlarının arasına su girmiş olabilir. Bu yanıltıcı olabilir. Teknede ozmoz var sanmayın. Benim teknede oldu böyle. Ondan sonra benim teknede şu anda 5 kat falan aşağı yukarı zehirli ve zehirli astarı var. Ve jelkota kadar sıyrılması lazım. O işlemi daha henüz yapmadığım için daha önceki zehirli boya ve zehirli boya astarlarının altına su girebiliyor benim teknede. Onlar da yanıltıcı oldu. O yüzden ben korkuyordum teknenin ozmoz olmasından falan. Fakat bu çıkarttığımda birazcık daha böyle kapsamlı baktık. Çok şükür hiçbir şey çıkmadı teknede. Biz de oralardaki jelkota kadar indiğimiz bölgelere epoksi macun uygulayaraktan bir de onu kurumaya bıraktık. Sonra ufak bir zımpara yaptık epoksi macuna ve zehirli boya astarı yaptık. Zehirli boya astarından sonra da zehirli boyayı vurduk. Sonra da tekneyi denize attık. Tabi bu arada pervane, şaft bakımı falan filan da yaptık. Oraları da zımparaladık. Pervaneye de pervane koruyucusu sürdük. Şimdi bunların maliyetleri şöyle arkadaşlar. Bir zehirli boya astarı aşağı yukarı 650 lira şu anda. Zehirli boyanın kendisi International 1200 lira 5 litresi. Benim tekne için konuşuyorum. 10 metre benim tekne. Bir tane astar, bir tane 5 litrelik de zehirli boya alıyorsun. O orayı bitiriyor. Bir tane epoksi macun almak gerekiyor. Ondan sonra o da aşağı yukarı hani 300-500 lira arasına epoksi macunlar var. Teknenin sağını solunu işte bantlamak için iki tane mavi bant alıyorsun. Sikaflex'ler aldık iki tane. Mavi bantlar 25 liradan 50 lira ikisi. Sikaflex'ler aşağı yukarı 150 liradan 300 lira.
Onun dışında pervane koruyucusu aldık. Pervane koruyucusu da 350 lira. Fakat pervane koruyucusunu 3 kat sürüyorsun. Elinde daha belki 10 kez daha çıkartsan 10 kez daha kullanacağın kadar pervane koruyucusu da kalıyor. Epoksi macun da öyle. Epoksi macun da bir kısmını kullanıyorsun. Biz bir de jelkot aldık. Jelkot tamiri yapacağız diye. Jelkot da aşağı yukarı 350 lira. Jelkot tamiri yapmak istiyorsanız küçük bir tane jelkot kutu alıyorsun 350 liraya. Yani bunların toplamı işte aşağı yukarı 3000 liraya falan mal oluyor. Malzeme toplamı diyelim. Eğer bir tane usta tutup da böyle buna zımpara yapsın falan filan istiyorsan, yani 2 gün usta oraya soksan hani 500 liradan 1000 lira da ona versen diyelim ki o zımparayı, boyayı falan hepsini yaptırırsın ona. Tabii teknede eğer bazı eksiklikler varsa, mesela benim teknede usturmaçanın kılıfı olmadığı için usturmaça teknenin bordasına zarar vermişti. Biz gittik bir tane usturmaça kılıfı aldık. Yani bir usturmaça kılıfı belki 200 lira olabiliyor. Bu tarz böyle ufak tefek yok işte flanşlar, şunlar bunlar, halatlar, işte ne bileyim kablolardı, şunlardı, bunlardı. Onlara da bir maliyet gidebilir. Yani bir tekne çekildiği zaman aşağı yukarı 4000 lira çekme atma maliyetine verdiğine göre hadi bir 4000 lira da bunun malzemesine harca. Tek başına kendin yaparsan bu işi 8000 liraya bitirirsin. Fakat bu 8000 liraya biten iş seni 3 sene götürecek. Yani bunu 3'e böl. Yani senelik maliyetini hesaplamak istiyorsan bunu 3'e bölmek lazım. 9000 lira olsa 3000 lira olsun. Yani senede 3000 lira tekneye harcıyorum de. Bir de marinada bağlama ücretleriniz oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim bulunduğumuz iskele normalde, yani ben burayı iskele diyorum, burası marina değil. Yani gördüğünüz gibi ben şuradan şöyle bakayım. Böyle bir iskele burası. Burada menderek yok, bir şey yok. Yani dalgaya malgaya korumalı falan filan olmayan, yani burası böyle neredeyse hani balıkçı barınağından hallice bir yer. Burası tur teknelerinin aslında bağlı olduğu, tur teknelerinin olduğu bir yer. O yüzden senelik tur tekneleri mesela 4000 liraya bağlarken bizim gibi özel yatlardan 9000 lira, 10.000 lira para alıyorlar. Benden sadece 2 karış büyük olan yandaki yata 27 bin lira alıyorlar. Şu arkamdaki 27 bin liraya senelik bağlıyor teknesini.
Dolayısıyla tekne küçükse eğer bağlama yerine de ödediğiniz, yani metrekare başına olduğu için mesela benim tekne 9.40'a 3.02 benim tekne 27 metrekare aşağı yukarı diyelim. Ondan sonra benim tekneye verdiğim ücret senelik şu anda 9500 lira gibi bir rakam yaklaşık. Şimdi bu sene bir zam yapacaklar ama bakalım ne kadar bir zam yapacaklar bilmiyorum ama en azından yani 2020-2021 arasındaki verdiğim ücret 9500 liraydı. Bir de bunun üstüne eğer işte senelik 3000 lira diye hesapladığımız teknenin bakım masrafını da koyarsan 12.000 liraya bu tekne senelik olarak bana mal oluyor. Değer mi derseniz eğer arkadaşlar, siz bir tekne alırken bir teknenin kendisini almıyorsunuz aslında. Siz bir yaşam stili almış oluyorsunuz. Yani bir yaşam tarzını da satın almış oluyorsunuz. Hayatını daha güzel yaşamak istiyorsan senelik verdiğin 12.000 lira, yani ayda 1000 lira verdiğin para hiçbir şey değil arkadaşlar. O yüzden önemli olan burada hayatı güzel yaşamaksa ve keyif almaksa, hayattan keyif almaksa biz bu paraya o keyfi satın almış oluyoruz. Bunu bu şekilde düşünün. Sorunsuz tekne diye bir şey yok arkadaşlar. Sorunsuz tekne diye bir şey yok. Yani bugün sıfır tekne alsan, sıfır tekneyi denize attığın zaman bir ay sonra sorunlar başlar. Bir ay, 1,5 ay sonra ay orada tıkandı, işte burası korozyon oldu, burasına şöyle oldu, şurasına böyle oldu diye başlar. Dolayısıyla sorunsuz tekne olmaz. Çünkü su üstündesin. Tuzlu su üstündesin. Aşağısı kekomoz yapacak, yosun tutacak, delikler tıkanacak, o öyle olacak, bu böyle. Tabii ki de sıfır tekne eski bir tekneye nazaran daha az sorun çıkartır. Evet, bu bir gerçek. Tabii ki de öyle. Ama mutlaka bir sorun çıkar. Sorunsuz tekne diye bir şey ben hayatımda duymadım. O yüzden bir tekne aldığında tekne sorunlu bile olsa sen o teknenin sorunlarını çözmeye çalışırken belli bir zaman harcıyorsun o teknede ve o zevkli bir zaman dilimi o dilim. Öğreniyorsun yani. Teknenin orasında bir şey kopuyor, onu tamir ediyorsun. Öbür tarafında bir şey oluyor, oraya işte Sikaflex yapıyorsun. Yok işte ne bileyim bilmem neresine bir şey bağlıyorsun, öbür tarafında bir şey yapıyorsun. Onları yaparken o tekneyle bütünleşiyorsun. O tekne senin yüzer evin halinde ve bu tekneyle artık yani tanıyorsun tekneni. Hangi vanayı kapatırsan ne olur, tekneyi nasıl yaparsan ne olur. Bunları da bildiğin için o tekneyle bütünleşiyorsun. O zaman da tekneyi daha da çok seviyorsun. Bir de dediğim gibi bu bir yaşam tarzı. Yani burada amaç çok para vereyim, çok güzel tekne alayım, işte 2 gün çıkayım da millete hava atayım değil.
Bunu sen kendin için yapıyorsun. Dolayısıyla bu tekneyi zımparalamak, boyamak da bir keyif. Yani bu tekneyi temizlemek de bir keyif. Bu teknenin bir yerinde bir şey bozulduğu zaman o bozulan şeyi tamir etmek de bir keyif. Gezmek de bir keyif. Yani hatta şöyle bir şey söyleyeyim yani. Ucuz bir tekne kapatıp da mesela atıyorum 50 bin liraya bir tekne alıp toplayıp toplayıp 400 bin liraya satmak acayip büyük keyif. O yüzden tekne almaktan korkmayın. Tekne eğer su almıyorsa, batmıyorsa tekne, ondan sonra yok orası böyleydi, şurası şöyle. Yapılır arkadaş, her taraf yapılır yani. Ben ne tekneler gördüm yani paçavra gibi, ondan sonra ne hallere geldi, böyle jilet gibi oldular. O yüzden tekne alacak arkadaşlara sesleniyorum. Çok fazla böyle vıdı vıdı gıdı gıdı yapmayın abi yani. Alacaksan tekne, bir yaşam biçimi aldığını fark et. Al bir tane bir tekne. Batmıyorsa o tekne, su almıyorsa al o tekneyi. Sen o tekneyi güzel toplarsın, tertemiz hale getirirsin. Korkma tekne almaktan. Yeter ki ozmoz olmasın teknede. Ozmoz önemli teknede. Ozmoz olduğu zaman harcayacağın para tekne kadar para. Diyelim ki bu teknede bir ozmoz olayı vardı. Bizim harcamamız gereken para ne kadardı onu da söyleyeyim mesela. Yani önce jelkotun kazınması lazım. Ta fibere kadar girmen gerekiyor. Sadece o işlem bile yani 12-13 bin lira. Sadece kazıma işlemi. Yani onu kumla kazıyorlar. Makinesi var. Adamları çağırıyorsun. Ondan sonra 10 günde o işi bitiriyorlar. Şimdi sen 10 gün onu kazıdın. Ondan sonra fiber katına bakıyorsun. O fiber katında eğer ıslaklık varsa o ıslaklık ilk önce kurumaya bırakıyorsun. 15 gün o fiber katı kurumaya bırakılıyor. Kuruduktan sonra bakalım o fiberde su hala var mı yoksa fiber artık şeyini, yapısını kaybetmiş mi? Ona bakılıyor. Eğer fiber yapısını kaybetmişse o fiberin orası tıraşlanıyor. Yeniden oraya fiber yapılıyor. Eğer fiber yapısını kaybetmemişse orası kuruduktan sonra tekrar üstüne jel kot yapılıyor. Tekrar jel kot, jel çit. Ondan sonra işte zehirli boya astarı ve zehirli yapılıyor tekneye. Ama bu söylediğim şey tabii uzun bir süreç olduğu için marinada bir hafta değil mesela bir ay, 1,5 ay kalabiliyorsun. Yani dolayısıyla marina senden nereden baksan bir 15 bin lira alır. Ondan sonra o ustalar da senden bir 15 bin lira alır. Malzemeleri de bir 15 bin lira gider falan derken sen bir 45-50'lik olursun yani. 10 metre tekne sana 50 bin liraya patlar. O tekneyi o kadar yaptıysan artık o tekne zaten 10 sene 15 sene masraf çıkarmayacak bir tekne olduğu için hani içerisindeki mobilyaları da şöyle güzel bir hani böyle sistire yapıp da cilalamak lazım. İşte teknenin gövdesini de böyle güzel bir bordasını falan boyamak lazım. Yani tekneyi gıcır gıcır yaparsın. Refit diyoruz işte olaya. Refit yaparsın. Tekne baştan aşağı sanki galeriden çıkmış bir tekne haline tekrar gelebilir. Ama bunun maliyeti Yani 50 bin lira sadece ozmos tedavisi olsa, hadi 20 bin lira 30 bin lira da içine harcasan yine 80 bin lirayı, hadi 100 bin lira de. 100 bin lirayı bulur 10 metre bir tekne için. 10 metre bir tekne kaç para ki zaten? Yani. O yüzden ama yani başına gelebilecek en büyük şey bu. Ha. Bir de motor var yani. Eğer motorunda da problem varsa bir de motora zaten 10 bin lira 15 bin lira da motora bayılabilirsin yani. Ya da 25-30 bin liraya yeni motor alıp takarsın. Başınıza gelebilecek en kötü şeyler, senaryolar bunlar arkadaşlar. Ve hani bu işler ne kadar para tutar? İşte bu kadar para tutar. Eğer cebinde paran yoksa bu işlere kalkışma şu anda. Ama eğer belli bir paran varsa ve diyorsan ki ya ben bu tekneyi yavaş yavaş toplarım, aynı benim yaptığım gibi. Ben 7 senedir tekne topluyorum. Hala topluyorum tekneyi. Ama mutluyum arkadaş. Ben tekneye verdiğim para, teknenin kendisine verdiğim para değil. 7 senedir güzel bir hayat yaşıyorum yani. Bunu özellikle üstüne basarak anlıyorum. Ya ben 7 sene önce ne yapıyormuşum? Ya niye 7 sene önce de 17 sene önce değil? Neden geç başladım yani? Birazcık daha erken keşke yapsaymışım bu işleri. Ben evlendikten sonra bu işleri yapmaya başladım. Evlenmeden önce yapmış olsaydım durum çok farklı olurmuş. Yani belki şu anda çok yani başka bir yerlerde, dünyanın başka bir yerinde olurmuşum en azından belli bir dönem için. Şimdi çoluk çocuk olduğu için çıkıp da öyle kafana göre hadi ben gidiyorum deyip de dünya seyahatine falan çıkamıyorsun tabii ki. Çok iyi plan yapmak lazım ya da işte eşinle çocuğunla hep beraber gitmek lazım o işlere. Senelerdir aklımdadır benim, ben şöyle bir tekneyle dünya turu yapayım falan diye ama durum ne gösterecek bakalım, yapabilecek miyiz? Belki hep beraber yapacağız, onu da bilmiyoruz. Ama en azından ben bütün hani Ege, Akdeniz, Gökova her tarafı geziyorum tekneyle. O bile bana yetiyor yani. Şimdi mesela stratejik olarak düşündüğüm şey nedir? Eğer kendi teknemle dünya turu yapamazsam ve atıyorum mesela bir hafta Seyşeller'e gideceğim. Orada tekne kiralayacağım. Bir hafta orada o tekneyle gezeceğim yani. Sonuçta ben yine orada bir tekneyle yaşayacağım şeyi bir haftalık da olsa yaşatacağım kendime. İlla benim 3 sene boyunca dünya turu yaparak bunu yapmam gerekmiyor. Parça parça yaparım, yine yaparım diye düşünüyorum. Ben yine bir yolunu bulurum yani. Hayatı güzel yaşamanın yine bir yolunu bulurum. Önemli olan kendimizi mutlu edebilmek, güzel bir hayat, kaliteli bir hayat yaşayabilmek. Yani teknenin zaten amacı bence hani bu olmalı. Teknenin amacı kaliteli zaman geçirmek bana göre. Bence amaç bu. O yüzden de sen kaliteli zaman geçirdikten sonra neyin ne olduğu, nasıl olduğu pek önemli de değil yani. Mutlu olmak esas. Kendinizi mutlu edin arkadaşlar. İnşallah çok mutlu olursunuz. Hepinizi öpüyorum. Fiyatlar şimdilik böyle. Bu videoda böyle bitsin. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.